Selamlar, sevgiler, saygılar. Ya çok değişik rakipler geliyor. Çok değişik dört kart oluşumları. Yani çok farklı şeyler geliyor. Bakalım neler yapacağız. Şöyle makineyi geriden attım ki giderken roket atsın diye. Hadi. Çift, yani iki türlü zarar versin diye. Şöyle ok atayım. Bir ok daha atayım. Birini savunmaya koydu, birini saldırıya. Bakalım neler yapacağız. Sıkıntılı bir tip. X-ray desteleri çok tehlikeli. Şu an için hiçbir şey yapmayacağım. Sadece Goblin kafesi. Onun erişemeyeceği yere Goblin kafesi koyduk. Tamam. iki. Değil mi? üç. üç kişi bir ekip gönderiyorum şu an. Onları da oklarla bir temizlemeye çalışacağım biraz. Hem kuleye vuralım hem X-ray'lerini temizleyelim. Temiz. Şimdi devam edelim. Roket atsaydın severdim seni de. Neyse can sağ olsun. Bir goblin kafesi. Zehirle bu puan azaltıyor. Yani öldürme niyetinde değil arkadaş da. Dur bakalım ne yapacağız. Hadi koçum benim. Of, vurduk. Bir tane daha vursak çok daha iyi olur da neyse canımız sağ olsun. Onun iki üç tane zehirle yaptığını biz bir tane prensle yaptık. Güzel. Şöyle geriden roket atsın diye geriden yapıyorum. Roket çünkü yarı canına kadar götürüyor hemen hemen. Şöyle sağdan da prens atmak istiyorum. Abi bu da yanlış bir deste ya. Yani bir yerde patlarsın yani. Al patladım bile. Şeyin yumrukları nasıl dayanacak? Al iki tane, üç tane şey attım bitti. Sağdan da prens vuruyor. Geçmiş olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ona para vereceğim. Al. Tamam.